Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Daha önce çektiğim üç doğrunun birbiriyle kesişimi adlı videoma bir yorum gelmişti. Bu modellerde oluşan ters açı, komşu açı, komşu bütünler açıları isimlendirerek göstermem istenmiş. Ben de bu yüzden bu kısmı yeniden çekmeye karar verdim. Hemen ters açıları bir bulalım. Hatta ters açıları bulmadan önce bence açılarımızı isimlendirelim. Ondan sonra zaten kolay bir şekilde yazarız. Buradaki açılarım ne olsun? Bence tüm harfleri kullanalım. Şurası A açısı olsun. Burası B açısı olsun. Burası C açısı olsun. Burası D. Şöyle gidelim. E, F, G, H, K, L, M, N. Şimdi gördüğünüz gibi tüm açıları isimlendirdim. Hemen ters açıları bulmaya başlayalım. Burada ilk olarak A açısının ters açısı neydi? Hemen karşısında oluşan şu açı. O zaman ters açılar kısmına ne yazıyorum? A açısı ile A ile C açısı. Devam edelim. Ne var başka? Bu şekilde hem isimlendirmiş olduk açılarımızı hem de daha net bir şekilde görülmesini sağlayalım. Diğer ters açılarım B açısı ile D açısı. B ile D. Burada H ile F ters gördüğünüz gibi. H ile F dedik. E ile G. E ile G diyorum. Başka bir de şu kısım kaldı. Onları da şu üst tarafa ekleyeyim. Sığmayacak çünkü. Şurada sarı kullanalım. M ile K. Ve N ile L kaldı. Bunu da gösterelim hemen. N ile L. Tamam. Komşu açılarımızı da şöyle kırmızıyla yazalım. Burada A açısının komşusu B açısı. A ile B diyebilirim. B açısı. Yine B ile C diyebilirim.
B ile C. Çünkü ne demiştik komşu açılar hakkında? Hemen birbirinin yanında olmak zorunda. Hiç başka bir açı girmemeli araya. B ile C dedik. C ile D de komşu. D ile A da komşu. Şimdi tekrar ediyorum. Biraz yakın kalmış ekran. Sağ taraf görünmemiş. A ile B komşu dedik. B ile C komşu dedik. Çünkü hemen yan yanalar. Hiç araya başka bir açı girmemiş. C ile D komşu dedik. Yazdık. D ile A da komşu dedik. Onu da yazdık. Hemen devam ediyorum. Şuradan H ile E. H ile E açısı. Mecburen böyle sıkıştırarak yazmak zorunda kaldım. Çok boşluk bırakmamışım. E ile F komşu. E ile F. F ile G. G ile H. Şuradan devam ediyorum. N ile K. Ben bunu şuradan alt tarafa yazacağım. Çünkü kırmızıyla yazayım anlaşılsın. N ile K. K ile L. L ile M. M ile N. Evet. Komşu bütünler açılara geçiyoruz. Neydi komşu bütünler? Birbirini yüz seksen dereceye tam, tamamlayan açılardı değil mi? yüz seksen derecelik açı şu şekilde doğru bir açı. Hatta şöyle açı ölçerle gösterelim. Bakın şuraya. Şöyle daha düzgün olmasını istedim. Şöyle. Burayı tam paralel olacak şekilde koyuyorum. Şurada noktam olsun. Şurada gördüğümüz şu açı yüz seksen derecelik bir açı. Bu şekilde doğru açılara biz yüz seksen derece diyoruz ve birbirine yüz seksen, yüz seksen dereceye tamamlayan açılara da komşu bütünler açılar diyoruz. Şimdi hemen komşu bütünler açılarımızı yazalım bu durumda. Ben ne, ne bulmaya çalışacağım buradan? Böyle yüz seksen derecelik açılar bulmaya çalışacağım. Şöyle bakın. yüz seksen derecelik açılar bulmaya çalışacağım. Şurası mesela değil mi? Şu A B açısının toplamı yüz seksen ediyor. O zaman bunu da mavi renkle yazalım ki karışmasın. Komşu bütünlere örnekler şimdi. A ile B. Hemen uzaklaştırayım görünsün. A ile B açısı. Yine B ile C açısı.
Çünkü neden? Bakın B ile C'yi de toplarsam ne olur? yüz seksen derece olur. C ile D. Başka ne var? D ile A var. Bakın şurada da bir yüz seksen derece oluşuyor. D ile A. Şurada ne var? Hemen bakıyoruz. Şurada bir doğru açı var değil mi? Bakın. yüz seksen derece. O zaman E ile F. F ile G. G ile H. H ile E'yi yazmamışız. Evet, H ile E. H ile E. Hemen H ile E'yi de gösteriyorum. Şurada bakın. H ile E. Gördünüz mü? Toplayınca yine yüz seksen ediyor. Yine bunu da şöyle devam ettirelim alttan mavi renkle. N ile K var değil mi burada? N ile K. Ben bu şekilde çok uzun süreceği için çok uzamasın diye renklerle göstermiştim. Ama olsun, böyle de yapalım. K ile L. L ile M. Bir taraftan da göstermek istiyorum. Şurada bakın yüz seksen derece. M ile N kaldı. Evet. Bitti. Ters açıları, komşu açıları ve komşu bütünler açıları gösterdik. Devam ediyorum. İki paralel doğru bir kesende. Ee, yine burada da ne yapalım? Şuradaki açıları harflendirelim. Yine aynı şekilde A, B, C, D, E, F, G, H diye gidelim. Dar açı neydi? doksan dereceden daha küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Yani ne demek istiyorum? Hemen şuradan hatırlatayım. Ben hemen bir doksan derecelik açı çizmek istiyorum. Neydi doksan derece? Dik açı değil mi? Şurada hatta açı ölçerle de ölçelim. Bakın. Tam açı ölçerimi yerleştirdiğimde bakın sıfırdan nereye gidiyor? doksan dereceye. Burası neymiş? doksan derece. İşte bundan daha küçük açı oluşursa mesela nasıl bir açı? Şöyle bir açı oluştu diyelim. Şuradaki açı dar açı oluyor. Şurada oluşan açı. Çünkü neden? Bakın doksan dereceden daha küçük, daralmış. Şöyle bile olsa, bakın şöyle bile olsa açımız yine bu dar açıdır. Çünkü doksan dereceden küçük. Şimdi o zaman buradaki dar açıları bulmaya çalışalım. Mesela bakın şu L doğrusuna bir dik çizersem şuradan dik. Burası doksan derece oluyor değil mi?
Ama şuradaki K doğrum gördüğünüz gibi dik bir açıda değil, daha böyle daraltmış. Demek ki buradaki B açısı neymiş? Dar açıymış. B'nin hemen karşısındaki açı ters açısı, zaten ne demiştik? Ters açılar birbirine eşittir. Yani B neyse D de odur. Zaten şuraya da dik çizdiğimde bakın yine şuradaki dikten bu içe daraldığı için doğru K doğrusu yine B'de ne oluyor? Dar açı oluyor. Bakın bunları renklendireyim, daha iyi göreceğiz. Bu ikisi aynı. Şunlar da bunlara eşittir hatta. Yani eş açılardır, aynı açılardır. Dereceleri aynıdır. Şurada da A ile C ters açılar ve birbirlerine eşitler. E ile G de aynı şekilde. Evet. O zaman dar açılara ne yazıyorum? B ile D'yi yazıyorum. B açısı, D açısı. Başka dar açı ne var? F var, H var. Tamam. Bu kadar. Geniş açılar o zaman nedir? Şöyle yapabiliriz. Mesela dar açı ne dedik? doksan dereceden küçük bir açı dedik. O zaman şuradaki B açısına mesela desek ki ne olsun burası elli derece. O zaman burası elli derece ise A açısına kaç derece kalır? Bizim doğru açımız yüz seksen derecelik bir açıydı değil mi? Şurası elli derece olursa şuraya ne kalır? yüz seksenden elliyi çıkart, yüz otuz. Yani şurası da yüz otuz. Peki yüz otuz doksandan büyük bir açı değil mi? O halde nedir? Burada oluşan açı da geniş açıdır. Hemen geniş açılarımızı da yazalım. A açımız geniş. Hemen karşısındaki C. A neyse C de odur. C açısı da geniş. Yine ters açılar E ile G. Bunlar da geniş açılarımız. Eş açılar. Biz bahsettik bu eş açılardan. Eş açılar nedir? Ters açılardır aslında. Yani ters açılar eş açılardır. Eş açılar <laughs> ters açı da olabilir. İlk olarak A ile C. Çünkü ne dedik? Bunlar ters açıdır. Aynı zamanda da eş açıdır. O zaman ters açıya hemen A ile C'yi ekleyeyim ben. B ile D. Bunlar da nedir? Hem eş, hem eş açı hem ters açı. Tamam. Devam ediyoruz. E ile G. Hem eş açılar hem ters açılar. Yine F ile H. F, H diyeyim direkt. Sığsın. Hem ters açılar hem eş açılar dedik. Ee, ne kaldı? Komşu açılar kaldı. Komşu açılar da aynı şuradaki gibi. Hemen birbirinin yanında olan açılar. Bu biraz uzun sürecek. Sığmayacak yani buraya. Bunu alt tarafa taşıyayım ben yine. Şöyle komşu açıları aldım. A ile B komşu değil mi? Çünkü hemen yan yana. A, B. B ile C. B, C, C, D.
D A. D A bakın hemen yan yana. A B, B C, C D, D A yazdık. Şimdi sıra burada. E, F değil mi? E ile F yan yana. F ile H yan yana. Ee, pardon. E ile F, F ile G. Orayı yanlış söyledim. G ile H. G, H. H, E diyoruz ve hepsini yazmış oluyoruz. Evet, video bu kadardı. Bu sefer daha iyi anlaşılmıştır umarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.